Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Mevlamız mealen şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Birbirinizle tanışasınız diye sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı sorumluluklarını en iyi şekilde yerine getireninizdir. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir, her şeyden hakkıyla haberdardır. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah sizin görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Kalplerinize ve davranışlarınıza bakar. Kıymetli Müslümanlar, insanlık saygınlığını ve gerçek değerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmiştir. O hiç kimseyi dış görünüşüne, malına, mülküne, makam ve mevkiine göre değerlendirmemiştir. İnsan olması hasebiyle herkese değer vermiş, sevgi, saygı, şefkat ve merhametle davranmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanları engelli ya da engelsiz diye ayırmamıştır. Engelleri sebebiyle hiç kimseyi dışlamamıştır. Farklı engel gruplarında yer alan sahabilere yakın ilgi göstermiş, her daim destek olmuştur. Birikim ve yeteneklerine göre önemli görevler vermiş, onları topluma kazandırmaya çalışmıştır.
Nitekim görme engelli Abdullah bin Ümmü Mektum'u Medine'de kendi yerine vekil bırakmıştır. Ortopedik engelli genç sahabi Muaz bin Cebel'i vali olarak tayin etmiştir. Değerli müminler, dinimize göre engellilik, görememek, konuşamamak ya da yürüyememek değildir. Asıl engellilik hakkı duymamaktır, hakikati görmemektir, doğruyu söylememektir. Kişinin kalbini imandan, gönlünü İslam'dan, söz ve davranışlarını güzel ahlaktan mahrum bırakmasıdır. İmkanlarını Allah'ın rızası ve insanlığın faydası için kullanmamasıdır. Samimiyetini riyakarlığa feda etmesidir. Hasılı asıl engellilik, insanın kendi eliyle kendi değerini yitirmesidir. Kur'an-ı Kerim gerçek engellileri bize şöyle anlatmaktadır. Onların kalpleri vardır ama hakkı anlamazlar. Gözleri vardır ama gerçeği görmezler. Kulakları vardır ama hakikati işitmezler. Aziz Müslümanlar, inanç, azim ve gayret hiçbir engel tanımaz. Önemli olan birbirimize engel çıkarmamak, hayatı birbirimize zorlaştırmamaktır. Engelli kardeşlerimizin ve ailelerinin hayat mücadelesinde onların yanlarında olmaktır. Onları ziyaret ederek hal ve hatırlarını sormak, dualarını almaktır. Kendilerine içten ve samimi davranmaktır. Onlara karşı komşuluk ve insani görevlerimizi yerine getirmektir. Çalışmalarını ve üretmelerini zorlaştıran bütün engelleri ortadan kaldırmaktır. Yollarımızı, sokaklarımızı, binalarımızı ve hayatın her alanını onların kullanabileceği şekilde planlamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini kendimize şiar edinebilmektir. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kardeşlerim, hak ve hukuk tanımayan vicdan yoksunu Siyonist zalimler, kadın, çocuk, yaşlı, engelli demeden Filistinli kardeşlerimize topyekün bir soykırım gerçekleştirmektedir. Bu zulme engel olmak, din, dil ve ırk ayrımı olmaksızın bütün insanlığın ortak sorumluluğudur. Rabbim başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere bütün mazlumları zafere ulaştırsın. Ela inne ahsenel kelam eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm izâ quriyel Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallah.